Ne kadar denerlerse denesinler B T S üyeleri iPhone'dan uzaklaşamıyor. Marka elçileri olarak normalde üyelerin Samsung tanıtması gerek ama Twitter'da paylaştıkları gönderiler Samsung kullanmadıklarını çok net belli ediyor. Temmuz'un yirmi sekizinde Jungkook on bin Hours şarkısının kısa bir cover'ını paylaştı. Ama Twitter'da bilgi olarak iPhone'dan paylaşıldığı gözüküyordu. Jungkook cover'ı paylaşmasından hemen sonra iPhone ile paylaştığını fark etmiş olacak ki gönderiyi sildi. Ama binlerce fan onun Samsung'u aldattığını fark etmişti bile. Bilmeyenleriniz için aynı olay Blackpink'te de olmuştu. Bir telefonun elçisi olursan diğer telefon markasını kullanamazsın. Ama aslında Jungkook gizliden gizliye kullandığını açıklamış oldu. Fanlar bu olayla oldukça eğlendi ve He Deleted It tag'i dünya gündemine girdi. Jungkook bundan sonra eminiz ki daha dikkatli olacak.